Haber altmış bir T V ekranlarından hepinize mutlu günler. Taraftarların Trabzonspor'un transfer dönemindeki en çok sorduğu soruların yanıtlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Sörloth için yoğun bir gündem oluşturuldu. Ee, bu transferin gerçekleşme ihtimali nedir? Eğer bu transfer gerçekleşirse Trabzonspor'a faydalı olur mu sorusu en çok konuşulan e, gündem içerisindeydi. Biliyorsunuz Leipzig kulübüne e, yirmi bir milyon e, euroluk önemli bir transfer e, bedeliyle transfer oldu oyuncu ve şu anda da ülkesinin milli takım kampında Avrupa Şampiyonası öncesinde son hazırlıklarını gerçekleştiriyor. Leipzig kulübü yöneticileri hocasıyla bir görüşme gerçekleştirmedi. Tabii çok yoğun bir gündem. Trabzonspor taraftarının yoğun bir baskısı var oyuncuya ama e, benim bu konudaki fikrim, öngörüm, yani bu transferin gerçekleşme ihtimali yok diyemeyiz ama çok düşük ihtimal. Çünkü oyuncunun babasının da yaptığı açıklamaları göz önünde bulundurduğumuzda birinci önceliği Avrupa'da e, kalabilmek ve kendini burada ispatlamak. Eğer e, şartlar bundan sonraki süreçte Leipzig kulübüyle, hocasıyla beraber görüşmeden nasıl bir yanıt çıkar? Olumsuz çıkması halinde tercihini Türkiye'den yana kullanır mı? Yoksa Avrupa'da farklı bir takıma mı evrilir oyuncu? Bu noktada e, bu transfer eğer gerçekleşme ihtimali varsa bile yine transferin son günlerine sarkacak bir konu olarak önümüzde duruyor diyelim. Sol bek mevkiinden Marlon'un kiralık Marlon'un ayrılmasının ardından bu mevkiye kimi transfer edecek Trabzonspor merakla bekleniyor. Abdullah Avcı'nın ısrarla istediği listenin ilk sırasındaki isim Birger Meling, Nimes forması giyiyordu oyuncu. Fransa Ligi'nde e, küme düştüler ama özellikle Trabzonspor bu transferi neden istiyor? Oyuncunun yaşı itibariyle gelecek vaat etmesi ve bu oyuncu eğer Trabzonspor kadrosuna katılması halinde de önemli bir e, performansın e, ardından da e, önemli bir transfer bedeliyle oyuncunun satılması planlanıyor. E, bu oyuncunun üzerine Abdullah Avcı'nın titremesinin en önemli sebeplerinden biri de bu ve yeni sezonda oynatacağı sisteme de uygun bir oyuncu profiline sahip Birger Meling. Gözler bir anda Marek Hamsik transferine çevrildi. Abdullah Hoca bu oyuncuyu kim istemez diye de aslında transfere yeşil ışık yaktı. Trabzonspor'un bu oyuncuyla ilgili temasları var. Bildiğiniz üzere Slovakya milli takımında forma giyecek Avrupa Şampiyonası'nda oyuncu ve görüntülü olarak bu oyuncunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştirildi ve çok ufak pürüzlerin olduğu bilgisini sizlere aktaralım. Çok büyük bir olasılıkla bu transferin mutlu sonla bitmesi yüksek e, olasılık. E, Trabzonspor yine tavan maaş ücreti olan bir buçuk milyon euroyu e, oyuncuya teklif etti ve e, bu teklifin sonrasında da bonuslar ve imza parası da aslında e, bu paketin içerisinde yer alıyor. Oyuncunun da transfere sıcak baktı. Fiyat konusunda çok ufak pürüzlerin olduğu kulağımıza geldi ama e, çok yüksek olasılıkla Trabzonspor formasıyla birlikte önümüzdeki sezon izleyebileceğimiz oyunculardan biri olarak duruyor Marek Hamsik, önemli bir deneyime sahip e, Slovak oyuncu. Bruno ve Gervinho transferleri faydalı olur mu? Özellikle Bruno Peres konusunda e, biz aylar öncesinden Trabzonspor hangi mevkilere transfer yapacak e, haberimizde de bunu dile getirmiştik. Sağ bek mevkiine transfer edildi Bruno Peres ama e, hem sağ bek hem sol kanatta da forma giyebiliyor oyuncu. Bu noktada da Trabzonspor özellikle bir oyuncuyu transfer etti. Gervinho'nun e, İtalya'da Parma takımında göstermiş olduğu başarı, ülkesinin milli takımında göstermiş olduğu başarıyı da hiç kimse göz ardı edemez diye düşünüyorum. Bana göre iki önemli oyuncuyu kadrosuna dahil etmiş oldu Trabzonspor. E, Trabzonspor aslında devre arasında oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı. Biliyorsunuz devre arasında da gündeme e, gelmişti ve Kasımpaşa Kulübü ile sözleşmesi olduğu için bu oyuncunun e, oyuncuyu Trabzonspor'a vermeye çok sıcak bakmadı. E, kadro dışı kalmıştı. Çok fazla da e, süre alamadı bu noktada. otuz bir Mayıs itibariyle de Kasımpaşa Spor'da sözleşmesi sona erdi. Trabzonspor prensip anlaşmasına vardı bu oyuncuyla birlikte. Hatta teknik heyet özel bir idman programı hazırladı. Futbolcu da bu özel idman programına çalışıyor. Yeni sezon öncesi e, artık e, geri sayım başladı. on Haziran'da resmi imzaların transfer tescil dönemi açılır açılmaz da Trabzonspor cephesinden bu ismin, Koita'nın e, resmi anlamda da deklare edilmesini bekliyoruz. E, gol ilacı olur mu? Çok enteresan bir oyuncu. Benik Afobe transferinin ardından beklentiler çok yüksekti, hatırlayacaksınız. Geçen sezonda Sörloth otuz üç golle ligimizi Alman ligine tercih edip transfer olmasının ardından Benik Afobe transfer edilmişti ve e, gerek Trabzon gerek Trabzonspor'a e, çok fazla alıştığını söylemek güç, oyuncunun gösterdiği performans da ortadaydı ama Koita e, Süper Lig'i bilmesi açısından bana göre e, bir tık daha önde görünüyor. Djaniny Koita ikilisi e, bu sezon içerisinde çok ama çok canlar yakacak diye düşünüyorum ben. Taraftarın bir bölümünün en çok eleştirdiği konulardan biri transferde, altıncı soruda transferde otuz yaş üstü futbolculara yoğunlaşılması avantaj mı, dezavantaj mı? Bunu iki yönlü değerlendirmek lazım. Tabii ki genç oyuncularla yaş ortalaması genç bir takımla geçen sezon mücadele etti Trabzonspor. Özellikle final haftalarında, kırılma maçlarında e, sahada yaşadığı stresin kurbanı da oldu diyebiliriz. Özellikle Fenerbahçe maçında o baskıyı kaldırabilecek bir oyuncu grubuyla Trabzonspor belki sahada olmuş olsaydı çok farklı bir skorla e, o maçtan ayrılabilirdi. E, bu noktada da özellikle hem genç hem e, yaş olarak yirmi dokuz otuz barını geçmiş oyuncularla e, o dengeyi sağlamaya çalışıyor Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı kurduğu kadroyla birlikte. Bence çok da fazla sırıtacağını düşünmüyorum bu noktada. Hep genç, hep genç diyoruz. Gençler nasıl alınacak, nasıl e, bu noktada kadroya katılacak, her e, aslanın gönlünde e, biri yatıyor en nihayetinde ama ekonomik bütçe ve maliyetlere baktığınız zaman da sadece ismen telaffuzda kalabiliyorsunuz. E, bu oyuncuların bana göre problem e, yaşatacaklarını, otuz yaşın üstündeki oyuncuların problem yaşatacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Futbol artık o, o kadar global bir hale geldi ki yaştan çok futbolcunun, yani sporcunun beslenmesi ve kendine bakmasıyla alakadar bir konu ki bunun e, yüzlerce örneği var Avrupa liglerinde e, boy gösteren. En çarpıcı örneklerinden biri de hiç şüphe yok ki e, Lille formasıyla birlikte bu sezon on sekiz golle takımına şampiyonluğu getiren isimlerden biri Burak Yılmaz örneği de önümüzde duruyor değerli izleyenler. Ahmet Ağaoğlu ilk kez net bir şekilde e, şampiyonluğu dillendirmeye başladı. Bu baskı yaratır mı? E bunu böyle düşünmemek, böyle algılamamak gerekiyor esasında. Trabzonspor forması zaten her sezonda şampiyonluğa oynar. E, bunu başkanın veya herhangi bir yöneticisin, yöneticinin, bunu başkanın veya herhangi bir yöneticinin e, zikretmesine bana göre gerek yok. E, Trabzonspor her sene şampiyonluğa oynar. E, bu baskı yaratır mı yaratmaz mı e, sorusunu da aslında lig devam ederken e, alınacak olan sonuçlarla birlikte göreceğiz. Her ne kadar şampiyonluk zikredilmese bile e, Başakşehir ile Trabzonspor arasındaki o çekişmeli e, sezonda yine şampiyonluğa oynamıyoruz. Bizim öyle bir hedefimiz yok başlangıcıyla lige başlamıştı Trabzonspor ama geçen dönem içerisinde de ister istemez e, camia sizi o söyleme yavaş yavaş e, sürüklüyor. Sizler de camia gibi, yöneticiler de daha doğrusu bu havanın içerisine girip böyle söylemlerde bulunabiliyorlar. Sol bek mevkisinde teknik direktör Abdullah Avcı'nın Birger Meling transferini ısrarla istediğini sizlere aktardık. Marek Hamsik transferinde de yavaş yavaş sona e, geliniyor. Ufak tefek virüsler var bu transferde. Bu transferinde Netleşmesi an meselesi. Stoper mevkisinde özellikle Majid Hüseyin'in ayrılmasının ardından Türk Ligi'ni bilen, e, Süper Lig'i bilen bir oyuncuyla e, Trabzonspor alternatif bir kadro yaratmaya çalıştı. Bunu ilk kez e, sizlere e, duyurmuştuk. Karagümrük formasıyla bu sezonu tamamladı. Sözleşmesi de sona erdi. Enzo Roco konusunda Trabzonspor'un çok ciddi girişimlerinin olduğunu, bu oyuncunun da e, transfere Trabzonspor cephesine yakın olduğunu ifade edelim. Herkes Sörloth üstünde yoğunlaştı ama bana göre teknik direktör Abdullah Avcı'nın e, oyun sistemi, oyun planının içerisinde e, Cornelius'un hala olduğunu, bunların bir süreç e, içerisinde işleyeceği, daha üç aylık koca bir transfer döneminin olduğunu e, gözlemliyoruz ve bu noktada da ilk planlamada Koita ve e, Djaniny ikilisi ve transferin son günlerinde de Cornelius'un tabii izleyeceği yol haritası, e, kulübüyle bir problemi yok Trabzonspor'un ama oyuncunun menajerinin her gün fiyatta değişkenlik e, içerisine girmesi Trabzonspor cephesini de çileden çıkardı. İki kez e, masaya oturuldu bu oyuncunun menajeriyle birlikte ama Trabzonspor'un istediği o zemin sağlanamadı ve e, bu noktada da e, bugün de aslında açıklamaları vardı. Hepimiz biliyoruz, başkan da ifade etti, yöneticiler de ifade ediyor. Trabzonspor üç transferle bu transfer sezonunu noktalamayı planlıyor değerli izleyenler.